İsmim Orhan Kuruldu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Ceylanpınar doğumluyum.
İdris Yavuz, aslen Şanlıurfa Birecikliyim.
Ömer Polat, Tarım Bakanlığı'ndan emekliyim.
Ben İsmail Yıldırım, otuz altı yaşındayım. dört çocuk babasıyım. on dört yıldır işçiyim. Tarım işletmesinde işçi olarak çalışıyorum. Ve adaylığımı koymamın en büyük nedeni de işçi olmam. Ve benim işçi haklarını savunabileceğim tek yer Türkiye Komünist Partisi olduğuna inanıyorum.
Eşit ve özgürlük sadece T K P'de var. Öbür partilerde görmedim.
T K P bizim halkın, işçilerin, köylülerin, gençlerin taleplerini dile getiren bir parti.
Yani şu an ben bir kamu işçisi olarak asgari ücretin altında bir maaş alıyorum. Yani e, işçi haklarının bu şekilde olmaması gerekir yani. Ve işçi haklarını savunmak için milletvekili adayı oldum. Yani kendi hakkımı.
Yaşım yetmiş bir, hala çalışıyorum, çalışmak zorundayım. Çünkü Türkiye'deki şartlar benim çalışmamı gerektiriyor, çalışmak zorunda bırakıyor. Yıllardır biz bu ülkede eşit eğitimden faydalanamadık. Eşit sağlık hizmetlerinden faydalanamadık. Eşit ulaşım imkanlarından faydalanamadık. Ve bunların bu şekilde olması birilerinin suçudur. Bu güzelim ülkede bunlar neden olmasın? Biz Türkiye Komünist Partisi olarak ülkede sınıf istemiyoruz. Bir sınıfın bir sınıftan üstün olmasını istemiyoruz. Biz herkesin eşit şartlardan faydalanabilecek bir toplum istiyoruz. Bu toplumu var etmek bizim elimizde zor değil, yakındır, yapabiliriz. Yeter ki bize evet desinler, bizi tercih etsinler.
Burada biz varız. Parti adına bize gelebilirler, iletişime geçebilirler. Gelip burada beraber sohbet edebiliriz. Partiye katılabilirler. Mücadeleye onlar da omuz vermesini bekliyoruz.
Bir oy Erdoğan gitsin diye, bir oy T K P gelsin diye, gençliğimiz kazansın diye.